Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, vatandaşlık soru çözümüne hoş geldiniz. Sevgili hocalarım, bugün yine kaldığımız yerden soru çözümlerine devam ediyoruz. Evet. Hadi şurayı bir açabilsem. Tamam. Zıkkımın kökü yine takıldı. Evet sevgili arkadaşlar. Yine anayasadan e, soru çözümüyle devam ediyoruz. Göreyim sizi sevgili hocalarım. Bakalım soruları yapabilecek misiniz? Hemen ilk sorumla başlıyorum. İlk soru ne diyor? seksen iki Anayasası'na göre Devlet Denetleme Kurulu Başkanı aşağıdakilerden hangisi tarafından atanır diyor. Evet, Devlet Denetleme'nin başkanını kim atar? Oo, merhaba Ufuk Hocam. Nasılsın canım hocam? Evet, bunun cevabı ne olacak? Devlet Denetleme Kurulu, bak her zaman söylüyorum. Bu gibi sorularda Devlet Denetleme Kurulu ile ilgili iki tane şey bileceksiniz. Devlet Denetleme Kurulu Cumhurbaşkanlığına bağlı çalışır. Başkan ve üyelerini de Cumhurbaşkanı ne yapar? Atar. Evet, o zaman bu sorumuzun cevabı ne olacak? Ceyhan, yani ne olacak? Cumhurbaşkanı olacak. Evet. E, tek ve önemli dersiniz olan anayasayı dinleyeceksiniz. Başka, başka boş verin hocalarım. Başka dersleri boş verin. Sizin sadece dinleyeceğiniz <laughs> ders anayasa dersi olsun. Uğur Hocam, şey Ufuk Hocam. Evet. E, Sugar You Hocam, sen de hoş geldin. Herkes hoş geldi. Katılın. Bol bol ne yapın? Katılın arkadaşlar. Soru çözümleri nedir? Her, her zaman söylüyorum. Önemlidir. Evet Emre Hocam, sen de hoş geldin. <laughs> Peki diğer soruya bakalım. Diğer soru şu sevgili hocalarım. Aşağıdakilerden hangisi idari yargı kuruluşları arasında yer alır? İdari yargı. Oo, hepiniz hoş geldiniz. İdari yargı organları arasında yer alır. A. Vergi Mahkemesi, B. Yargıtay, C. Anayasa Mahkemesi, D. Sulh Hukuk Mahkemesi, E. Asliye Ceza Mahkemeleri. Evet, bu sorumuzun cevabı nedir? Göreyim sizi.
Yani bir zahmet yapın. Yüz bin kez tekrar ettim. Sorularda çıkar dedim reziller. Yani bu soruyu yapmanız gerekiyor. Göreyim sizi. İdari yargı kuruluşları. İdari yargı. İdari yargı yani idari mahkemenin, hani iki tane bir iki, iki kelime var demiştim. Dikkat edin buna demiştim. Evet. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Cevap yazsanıza. Yazın, ben buradan göreyim. Evet, bunun cevabı ne olacak? Hemen söyleyeyim cevabı. Cevabımız Adana ne olacak? Vergi Mahkemesi. Hani ben size şöyle söyledim ya, idari yargı dediğini arkadaşlar, idari yargı Danıştay. Danıştay'ın mahkemeleri. Hiçbir şey anlamadıysan idari yargı arkadaşlar, idari yargı vergi, vergi idari, vergi idari, Danıştay'ın mahkemeleri, geri kalan mahkemelerde Yargıtay'ın neydi? Mahkemeleriydi arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Geri kalan da Yargıtay'a ait mahkemelerde. Peki devam ediyorum diğer soruyla. seksen iki Anayasası'na göre siyasi partilerin kapatılma davası aşağıdakileri, aşağıdakilerden hangisinin başvurusuyla açılabilir diyor arkadaşlar. seksen iki Anayasası'na göre siyasi partilerin kapatılma davası aşağıdakilerden hangisinin başvurmasıyla açılabilir diyor. Yani bir siyasi partinin kapatılma davasını kim açar diyor. A. Anayasa Mahkemesi, B. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı, C. Danıştay, D. Meclis, E. Yargıtay. Hangisi arkadaşlar? Evet, aferin benim canım öğrencilerime. Evet, bunun cevabı ne olacak? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı. Bak öğrenciler bilecek. Parti kaç kişiyle kuruluyor? otuz gerçek kişiyle kuruluyor. Mecliste grubu olması için kaç vekil lazım? yirmi vekil lazım. Siyasi partilerin kapatılma davasını açan Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ama kapatılma kararını veren mahkemede hangi mahkemedir? Anayasa Mahkemesi'dir arkadaşlar. Evet, diğer soruyla devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi Anayasa Mahkemesi'nin Hangisi Anayasa Mahkemesi'nin üye sayısı kaçtır? Anayasa Mahkemesi'nin üye sayısı kaçtır? Evet. Anayasa Mahkemesi'nin üye sayısı kaçtır? A yedi asıl dört yedek üyeden oluşur. B on üç üyeden oluşur. C on beş üyeden oluşur. D yirmi iki asıl on yedek üyeden oluşur.
E. Bir başkan altı asıl altı yedek üyeden oluşur. Evet, Anayasa Mahkemesi'nin üye sayısı kaçtı? Evet, on beş tane üye. Peki üçünü kim seçiyordu arkadaşlar? on ikisini kim seçer? Üçünü kim seçer? Hadi yazın bana. Üçünü kim seçer? on ikisini, toplamda on beş üyesi var. Cevap C. on beş üyenin üçünü kim atıyordu? on ikisini kim atıyordu? Bana yazın. Şeyde oraya yazıyorsunuz. Üçünü kim atıyor? Anayasa Mahkemesi'nin on beşini, şey, on ikisini kim atıyor? Evet, üç üyesini meclis atar, on ikisini de Cumhurbaşkanı atar. Toplamda on beş üyesi var. üç meclis, on iki kimi? on ikisini kim atıyor? Cumhurbaşkanı ne yapıyor? Atıyor. Evet, canım hocalarım. Devam ediyorum diğer soruyla. Aşağıdakilerden seksen iki Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi Anayasa Mahkemesi'nin görevlerinden biri değildir diyor arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi'nin görevlerinden biri değil. A. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanını seçmek. B. Siyasi partilerin kapatılma kararını vermek. C. Yüce Divan sıfatıyla yargılama yapmak. D. Yargıtay üyelerini atamak. E. Siyasi partilerin mali denetimini yapmak. Hangisi? Cevap? Evet, yazın bakalım ne, nedir sizce burada cevap? Hangisi Anayasa Mahkemesi? Bir kere banko sorudur. Tamam, çıkmış sınav sorularına bir bakın. Anayasa Mahkemesi ya Yargıtay ya Anayasa Mahkemesi. Kesin banko sorarlar. Anayasa Mahkemesi'nin görevlerinden biri değildir. Evet, hemen bakıyorum. Bu önce bunun cevabını söyleyeyim. Cevabımız ne? Denizli olacak arkadaşlar. Cevap neymiş? Denizli. Yargıtay üyelerini atamak arkadaşlar Anayasa Mahkemesi'nin görevi değil. Peki Yargıtay üyelerini kim atar? Bana yazıyorsunuz. Yargıtay üyelerini hemen yaz bana. Kim atıyor canım hocalar? Yargıtay üyelerini atamak kimin görevidir? Göreyim sizi. Hadi. Yargıtay'ın tümünü, tamamını, hepsini, bütün üyelerini Kim atıyordu? H S K ne yapıyordu? Atıyordu. Evet, Anayasa Mahkemesi'nin görevlerinden biri değil, cevap Denizli. Yargıtay üyelerini atamak, evet, Anayasa Mahkemesi'nin görevi nedir? Değildir arkadaşlar. Bu kimin görevidir? H S K, Hakimler Savcılar Kurulu'nun görevidir. Yargıtay'ın tamamını H S K atıyor. Siyasi partilerin mali denetimini Anayasa Mahkemesi yapar. Tek bir yüksek mahkemenin başkanı kendi üyeleri içinden seçilmez. O da ne? Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanını Anayasa Mahkemesi atıyordu. Anayasa Mahkemesi'nin on beş tane üyesi var. Bir üye aynı zamanda arkadaşlar uyuşmazlığın neydir? Başkanıdır. Siyasi partilerin kapatılma kararını vermek, Yüce Divan sıfatıyla yargılama yapmak Anayasa Mahkemesi'nin görevlerindendir. Evet, o güzel bir soru. Şimdi göreyim benim öğrencilerimi. Demiş ki seksen iki Anayasasına göre T B M Genel Kurulu'nun yukarıdaki kararlardan hangilerini alabilmesi için basit değil nitelikli bir karar yeter sayısı gerekir. Nitelikli oy çoğunluğuyla alır. Hangisi? Şıklardan bir. İstifasını sunan milletvekilinin istifasını kabul etmek. iki. Genel af özel af ilanına karar vermek. üç. Anayasanın değiştirilmesi hakkındaki teklifleri kabul etmek. dört. Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanların Yüce Divan'a sevkine karar vermek. beş. Bir milletvekilinin dokunulmazlığının kaldırılmasına karar vermek. altı. Olağanüstü hal ilanının onaylanmasına karar vermek. Hangisi basit çoğunlukla değil, nitelikli oy çoğunluğuyla alınır diyor. Evet, göreyim bakalım hadi. Bunun cevabı nedir? Bakalım benim öğrencilerim yapacak mı? Basit çoğunluk değil, nitelikli oy çoğunluğuyla bu karar alınır diyor. Evet, göreyim size. Oo, benim bir tanecik öğrencilerim. Vallahi zorlar diye düşünüyordum ama fena değilsiniz. Dur, haftaya size daha mı zor hazırlasam, ne yapsam? Her, her hafta sizin arkadaşlar, her hafta sizin sorularınızı zorlaştırma kararı aldım. Evet. Peki cevabımız hemen ne olacak? Cevap ne olacak? Söyleyeyim. Cevabımız Ceyhan olacak. Cevap ne? Ceyhan. Hemen bakıyorum. Sırayla gidelim. Cevabım Ceyhan. Sırayla bir bakalım. Peki ödül ödül yok Ufuk Hoca. Unutun. Alıştınız ödüle ödüle. Evet.
Ödülü ne yapacaksınız? <laughs> Şu anda bunları öğrenmekle <laughs> en büyük ödülü kazanıyorsunuz. Ama tabii ki ödüller vereceğim. Ama böyle sorularda değil. Peki. Bakalım, istifasını sunan milletvekillerinin istifasını kabul etmek basit çoğunluk, adi basit çoğunluk yüz elli bir milletvekili. Karar yeter sayısı kaç? yüz elli bir. İnşallah hiç alamazsınız. Ufuk Hoca. Hiç kimse ödül alamaz inşallah benden. Hiç kazanamazsınız. Evet. Devam ediyorum. Genel af, özel af ilanına karar vermek için üç yüz altmış, beşte üç vekil gerekiyor. Anayasa değiştirilmesi hakkında teklifleri ka-, e, kabul etmek. beşte üç kaç? üç yüz altmış vekil gerekiyor. Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanın Yüce Divan'a sevkine karar vermek altı yüzün üçte ikisi dört yüz vekil gerekiyor. Ama bir milletvekilinin dokunulmazlığının kaldırılması yüz elli bir adi basit çoğunluk. Olağanüstü hal süresini uzatma görevi meclisin yüz elli bir vekille ne yapar? Uzatır. Cevap ne olacak? Ceyhan olacak. Evet. Diğer soruya geçiyorum. Demokrasinin aşağıdaki belirtilen biçimlerinden hangisi Türkiye'de uygulanmaktadır? A. Temsili demokrasi, B. Doğrudan demokrasi, C. Yarı doğrudan demokrasi, D. Katı demokrasi, E. Yumuşak demokrasi. Demokrasinin aşağıdaki belirtilen biçimlerinden hangisi Türkiye'de uygulanmaktadır? Hadi göreyim size. Evet, bu kadar düşüneceğiniz bir şey yok yani. Orada direkt cevabı yazmanız gerekiyor. Ha? Evet, Türkiye demokrasi çeşidi olarak neydi arkadaşlar? Temsili demokrasi. Neymiş temsili demokrasi? Bu sorumuzun cevabı ne olacak arkadaşlar? Adana olacak. Temsili demokrasi. Peki bir şey soracağım size. Yarı doğrudan demokrasinin hangi aracı sadece Türkiye'de uygulanıyordu? Yazar mısınız bana? Yarı doğrudan demokrasinin hangi aracı Türkiye'de uygulanır? Bir tanesini uyguluyordu. Yarı doğrudan demokrasinin hangi aracı Türkiye'de uygulanır bana yazıyorsunuz canlarım. Evet. Hangisi? Referandum. Neymiş? Referandum.
Evet, geçtim. Hatırlıyorlar inşallah benim öğrencilerim. İnşallah. Peki, iki dereceli seçim sisteminden tek dereceli seçim sistemine geçilmesi yönünde yirmi dört Anayasasındaki değişiklik hangi yıl yapılmıştır? Çift dereceli seçim sisteminden tek dereceli seçim sistemine geçiş ne zaman yapılmıştır diyor. A bin dokuz yüz yirmi sekiz, B bin dokuz yüz otuz yedi, C bin dokuz yüz kırk altı, D bin dokuz yüz kırk sekiz, E bin dokuz yüz elli. Evet, göreyim bakalım. Cevap ne olacak? Evet. Sevgili hocalarım, cevap yirmi dört Anayasasındaki bin dokuz yüz kırk altı değişikliğiyle, bak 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 bak, kırk altı değişikliğiyle çok partili hayata geçildi ve tek dereceli seçim sistemine geçildi. Tek dereceli seçim sistemi halkın oy verdiği kişilerin doğrudan ne yapması? Meclise girmesidir arkadaşlar. Doğrudan ne yapması? Meclise girmesi. Evet, K P S S'de çıktı. Ön lisans mı, orta öğretim birinin sınav sorusuydu bu. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de uygulanan hükümet sistemidir? Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de uygulanan hükümet sistemidir? Göreyim sizi hadi. Yani bunu bir zahmet yapın. Hani ayıp olur yani bunu yapmazsanız. Bin kez tekrar ettim, yüz bin kez söyledim ya. Evet. Türkiye'nin hükümet sistemi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir arkadaşlar. Hükümet sistemi. Türkiye'nin hükümet sistemi, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, Türkiye demokrasi çeşidi olarak temsili demokrasi, yarı doğrudan demokrasi, yarı doğrudan demokrasinin hangi aracı kullanılır Türkiye'de? Referandum ne yapılır? Kullanılır canım öğrencilerim. Evet, seksen diğer soruda ne diyor? seksen iki Anayasasına göre yukarıdakilerden hangileri tatil veya ara verme sırasında T B M'yi doğrudan doğruya toplantıya çağırır? Doğrudan tatildeyken ya da ara vermedeyken meclisi doğrudan doğruya kim toplantıya çağırır? Soru bu.
Bakalım benim öğrenciler yapacak mı? Benim öğrencimin yapması lazım. <laughs> Oy canım öğrencilerim, siz böyle bilin. Ödüller, ödüller. Ödül ödül diyordunuz ya. Evet, bir Cumhurbaşkanı, iki meclis başkanı doğrudan çağırır, cevap Edirne olacak. Peki dolaylı çağıran kim olacak? Bana yazsanıza, dolaylı çağıran kimdi? Dolaylı çağıran beşte bir milletvekili dediğim yüz yirmi milletvekili, o da meclis başkanı aracılığıyla toplantıya çağırır. Kim aracılığıyla? Meclis başkanı aracılığıyla T B M'yi toplantıya çağırır. T B M mesela meclis başkanı şunu diyebilir. Doğrudan hadi toplanacağız diyebilir. Evet, kaç vekil? yüz yirmi vekil ama Cumhurbaşkanı değil meclis başkanı aracılığıyla meclisi toplantıya ne yapıyor? Çağırıyor sevgili arkadaşlar. Peki diğer soru. Diyor ki seksen iki Anayasasına göre aşağıdakilerden hangisi, işte e, seksen iki Anayasası'nda demiş ki soruda, belirtilen bazı kurumlara mensup kişiler görevlerinden çekilmedikçe milletvekili adayı olamaz veya seçilemezler demiş. Peki hangisi aşağıdakilerden hangisi bu kişilerden biri değildir diyor. Hadi göreyim sizi, bu sorunun cevabı ne? Kimler diyor ki milletvekili olmak için istifa etmesine gerek yok olmayan kim var diyor. Parti demiyor sınıf. Parti demiyor. Vekil olmak için görevinden çekilenlerden soruyor. Parti marti olayına girmiyor. Milletvekili olmak için hatırlıyor musun? Görevinden istifa etmesi gerekenler. Evet. Ne olacak? Cevabımız arkadaşlar, cevap ne olacak? İşçi olacak. Evet, cevap ne? Bursa. Kamu kurumunda çalışan işçi. Ama hocam kamu kurumunda çalışıyor. Ya kamu kurumunda çalışsın. Sonuçta işçi diyor arkadaşlar. İşçiler sevgili hocalarım istifa etmesine gerek yok. Ama hatırlıyor musunuz şöyle söyleyeyim. T S K mensupları, hakim savcılar, yüksek yargı organı mensupları, memurlar, öğretim görevlileri, YÖK üyeleri, belediye başkanı istifa eder. Ama istifa ettikten sonra, siyasi rengini belli ettikten sonra bazı meslek grubundakiler için o meslek bitti. T S K, hakim savcı, yüksek yargı organları mensupları istifa ettikten sonra bir daha geri görevlerine asla ne yapamaz? Geri dönemez arkadaşlar. Peki diğer soru.
T B M M'nin anayasaya aykırı olmamak şartıyla istediği konuda ve istediği kadar ayrıntılı düzenleme yapabilmesi yasama fonksiyonunun hangi niteliğiyle ilgilidir diyor. Hadi göreyim size arkadaşlar. Meclisin anayasaya aykırı olmamak kaydıyla her konuyla ilgili düzenleme yapabilmesi nedir? Hadi göreyim. Her şıktan oynuyorsunuz. Her şıktan var. Hiç anlatmadım ya. Hiç görmediniz ya. Hiç hiç söylemedim ya size ben bunları. Reziller. Evet. Hemen söyleyeyim. Bu sorumuzun cevabı, cevap ne olacak? Cevap Ceyhan olacak. Yasama yetkisinin genelliği. Peki bir daha söylüyorum. Şimdi diğer şıkları da açıklayacağım. Yasama yetkisinin genel, genelliğini meclisin arkadaşlar anayasaya aykırı olmadan her konuyla ilgili düzenleme yapabilmesine yasama yetkisinin genelliği diyor. Yasama yetkisinin asliliği diğer adı ilkelliğidir. Aynı şey. Asliliğin diğer adı neydi? İlk elliğiydi arkadaşlar. O da ne demek? Meclisin hiçbir kurum ve kuruluşa gerek olmadan doğrudan doğruya kanun yapabilmesine de ne diyordum arkadaşlar? Yasama yetkisinin asliliği, diğer adı ilkelliği. Aynı şey yani şu Adana ile Bursa aynı şey arkadaşlar. Anladınız mı burayı? Peki. Peki demişim ki Anayasa Mahkemesi aşağıdakilerden hangisini görevleriyle ilgili suçlardan dolayı Yüce Divan sıfatıyla yargılayamaz? Yani Yüce Divan'da yargılanmazlar. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcı ve Başvekili. B. Yargıtay Başkan ve üyeleri. C. Hakim H S K üyeleri. D. Sayıştay üyeleri. E. Milletvekilleri. Hadi göreyim canlarım. Evet. Yüce Divan, benim beklediğim sorulardan birisidir bu. Yüce Divan sıfatıyla yargılayamaz.
Evet. Hangisi olacak? Cevap ne olacak? Milletvekilleri olacak. Peki kimleri yargılar? Şunları yargılar. Bilmiyorsan da öğren. Cumhurbaşkanını yargılar. Bakanlar Yüce Divan'da yargılanır. Ee, Cumhurbaşkanı yardımcısı burada yargılanır. Peki Yüksek Mahkemenin başkan üyeleri buradadır. İşte arkadaşlar H S K ve Sayıştay Yüksek Mahkeme değildir ama üyeleri burada yargılanır. Meclis Başkanı, askerler, Genelkurmay Başkanı, kuvvet komutanları, hava, kara, deniz. Arkadaşlar burada yargılanır. Biliyorsunuz ki jandarma iç işlerine bağlandı. Artık bir polis neyse jandarma o. Jandarmanın asker sıfatı yok dedi. O zaman jandarma artık Yüce Divan'da yargılanmaz. Evet. Diğer soru. Diyor ki seksen iki Anayasası'na göre merkezi yönetim bütçesi kapsamındaki kamu idarelerin bütün gelir ve giderlerini T B M adına denetleme yetkisi aşağıdakilerden hangisine aittir diyor. Meclis adına, T B M adına gelir gider diyor. Para pul diyor işte yani. Ne diyor işte? Para pul. kırk madde ezberleme. Hesap, kitap, gelir gider, para. T B M adına diyorsa, denetim organı diyorsa benim öğrencim bilecek. Bunun cevabı ne olacak arkadaşlar? Adana Sayıştay olacak. Sayıştay başkan ve üyelerini meclis atar arkadaşlar. Sayıştay meclise bağlı maliye denetim organı, hesap yargısı, hesap makinesine ne diyorum? Sayıştay diyorum. Evet, canım hocalarım, e, bu haftalık bu kadar hazırladığım sorular. Yine haftaya arkadaşlar kaldığımız yerden devam ederiz sevgili öğrencilerim. Kendinize çok iyi bakın, bol bol soru çözün. Mutlaka izleyemeyenler de sonradan baksın. Oradan bir soruları göz gezdirin. Gelen sınav sorularına bir bakın. E, bu benim hazırladığım sorular önceki çıkmış sınav sorularına benzer sorulardır. Kendinize çok iyi bakın canım öğrencilerim. Allah'a emanet olun. Hepinize kolaylıklar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.